Ek halindeki zamirler ikiye ayrılır. Birincisi iyelik, aitlik zamirleri, ikincisi ise ilgi zamiri. Gitarın, kimin gitarı? Senin gitarın. Gitarı kimin? Onun gitarı. Gitarımız kimin? Bizim gitarımız. Gitarınız sizin, gitarları onların arkadaşlar.
Evinizin konforu ile uzman öğretmenlerin özgün ders anlatımları buluşuyor.
Gördüğünüz gibi bu ekler arkadaşlar gitar kelimesinin, bu varlığın kime ait olduğunu bize ne yapmakta?
İnternet aracılığıyla online olarak canlı ders dinleme imkanı sağlayan Doküman Destek Merkezi ile öğrenci evinin rahatlığında ders dinleyebilir, tekrar yapabilir, soru çözebilir ve deneme sınavlarına katılabilir.
Birincisi iyelik, aitlik zamirleri, ikincisi ise ilgi zamiridir. Şimdi isterseniz iyelik, aitlik zamirlerine birlikte bakalım. İyelik, aitlik zamirleri sevgili öğrenciler, bir varlığın, bir kelimenin, bir ismin kime ait olduğunu bildiren eklerdir.
Eğitim sistemini çok iyi bilen, alanında uzman bir kadrodan dinleyebileceğiniz canlı dersler esnasında öğrenciler istedikleri zaman interaktif olarak derse katılabilir ve soru sorabilir.
Günlük hayatta biz iyelik, aitlik eklerini çok sık kullanıyoruz değerli arkadaşlar. Örneğin çok basit bir şekilde ortada bir kitap ya da bir kalem.
Hocam, son soruyu tekrar anlatır mısınız?
Bir arkadaşımız sorunun çözümünü bir defa daha dinlemek istediğini söyledi. İsterseniz sorumun çözümünü bir defa daha sizlere anlatayım.
Doküman desteğiyle ders anlatımını daha aktif takip edebileceğiniz Doküman Destek Merkezi ile başarıyı yakalamak çok kolay. Doküman Destek Merkezi. Siz neredeyseniz biz oradayız.